Tamam abiciğim.
Eyvallah, sağ ol.
Buyurun.
Leyla, kimmiş gelen?
Bir bey arabanızı getirdi. Sizi görmek istiyor.
Oradan kendine bir içki koysun. Ben hazırlanıp geleceğim.
E, buyurun.
Şapkanızı alayım.
Nasıl? Araba oldu mu?
Hem de eskisinden daha iyi.
Orada canın sıkıldıysa içeri yanıma gelebilirsin. Gel gel, çekinme. Otur şöyle. Remzi Bey bu akşamki kokteyle beni de çağırdı. Kavalyem olur musun?
Ha?
Yani benimle beraber gelir misin partiye?
Ha, tabii, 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 tabii.
Tutar mısın şunu? Hadi ben hazırım.
İşte geldik.
Burası mı?
Hı hı.
Efendim, bizim fıkralardan birini anlatabilirim size. Ee, bizim iki uşak oturmuşlar bir tane e, video filmi seyrediyorlar.
Tabii, tabii, tabii. Rica ederim.
Filmin içinde bir at yarışı sahnesi var. İki tane at yarışı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben de siyah atı tutayım.
Bizimkiler bu tarafta.
Ben de beyazı tutuyorum. Bunlar bir at koyalım diye.
Al bakayım şunu evladım.
Başlayalım. Bitiyor, siyah at birinci geliyor.
Geldin. Nasılsın güzeller güzeli?
Kaybeden beyaz atı Arkadaş
<laughs> Çok iyiyim.
Tanıştırayım. Safiye Hanım, Nilgün Hanım.
Memnun oldum.
Daha önce de seyretmiştim.
Teşekkür ederim.
Canım olsun sen kal. Çünkü ben de daha önce seyrettim. En iyi oynadım ben süper. E, müsaadenizle. Hoş geldiniz. Ali ile beraber gelmediniz mi?
Beraber geldik ama birden ortadan kayboldu.
Ay kerata.
E, buyurun efendim.
Çok mersi.
Aman bu akşam fazla kaçırma. Yarın sabah filmin ilk günü. Çok güzel olmalısın.
Nilgün her zaman güzeldir.
Tabii tabii.
Hadi şerefe.
Şerefinize efendim.
Ah, Ali geliyor. Hadi seni arkadaşlarımla tanıştırayım. Size Remzi Bey'in hemşerisi, benim de yakın arkadaşım Ali'yi tanıştırayım. Bu bey yeni filmimin rejisörü Nişan Hançer.
Aha, memnun oldum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bu bey de jönümüz Cem Erman.
Sevindim, ben de.
Çok ilginç bir tipiniz var. Sizi mutlaka bir filmde oynatmak isterim.
Hemen oynatsana. Yarınki filmde mesela.
Neden olmasın Ali Bey? Tam size göre bir rol var. Oynamak ister misiniz?
Bilmem, yapabilir miyim ki?
Elbette.
Yapabilir miyim de ne demek? Hem de alasını. Nişancım biliyor musun? Bizim Ali çok yeteneklidir. Hem de sesi de çok güzeldir.
Çok iyi. Bu filmde değil ama başka bir filmde sesinizden de yararlanırız.
<laughs> Ya.
Vallahi türkü söylemek olsa gözü kapalı he diyeceğim ama rol yapmayı becerebilir miyim?
Siz ne sanıyorsunuz beni? Ben kameranın karşısına odun koysam oynatırım. Sinemamızda herkes yetenekli mi sanıyorsunuz? Bazısı doğru dürüst yürümesini bile bilmez. Siz bana güvenin, bana. Sizi altı ayda sinemanın bir numaralı adamı yapacağım.
Peki yarınki filmde ne oynayacağım?
Nilgün'ü haydutlardan kurtaran kahraman bir polis şefini.
<laughs>
Hadi hadi.
Hadi dağıt. Stop! Harika, harika!
Kaç metre çektiniz?
yirmi üç metre. Tebrik ederim Ali Bey. Harikaydınız.
Gerçekten enfes oynadınız.
Tamam çocuklar, paydos!
Beni eve götüreceksin değil mi Ali?
Seve seve.
Kendini anlat bana. Sana ait her şeyi bilmek istiyorum.
Anlatacak bir şey yok ki. Ben sıradan bir Karadeniz delikanlısıyım. Şaşalı bir hayat yaşamadığım için böyle yerlerde nasıl davranılır pek bilmem. Türkü söylemeyi, otomobil tamir etmeyi iyi bilirim. Bir de...
Hadi devam et. Hadi devam etsene. Lütfen, hadi.
İşte bu kadar.
Bu kadar olur mu? Devam ediyordun, durdun. Hadi çekinme. Darılırım ama.
Takımlardan Trabzonspor'u, balıklardan hamsiyi çok severim.
Çok saf ve çok temiz bir insan. Ee, iş konusunda ne düşünüyorsun? Çok başarılıydın bugün. Film oyunculuğuna devam edecek misin?
Yok, ben oyunculuktan anlamam. O rolü seninle beraber olmak için kabul ettim. Ben araba işinden anlarım.
Haklısın. İnsan bildiği ve sevdiği bir işi yapmalı. Hem araba işinde çok para var. Ben de bir işe yatırım yapmayı düşünüyorum. İstersen ortak oluruz.
Remzi amcayla konuşayım. Belki o da para yatırır böyle bir işe. Para sizden, emek benden.
Çok iyi olur. Hadi bunun şerefine içelim.
İçelim.